Herkese merhaba. Bugünkü dersimde e, korona ile alakalı tabelaları işleyeceğiz. Çevremizde gördüğümüz korona ile alakalı tabelaları birlikte tahlil etmiş olacağız. Dersimiz başlıyor.
Şu an bir piknik alanındayız. Gördüğünüz gibi bütün ızgara mangal yapma yerleri kapatılmış. Bir not görüyoruz. O notu birlikte okuyalım. Grillstelle ist wegen der aktuellen Corona-Situation gesperrt. Mevcut korona durumu nedeniyle barbekü alanı kapandı diyor. Auch das Grillen mit eigenen Grills ist am Bucher Stausee untersagt. Yani Bucher Stausee'de e, kendi grillinizde de mangalı yapamazsınız diyor. Wir bitten um Beachtung und bedanken uns für Ihr Verständnis und Ihre Rücksichtnahme. Yani sizin dikkatinizi rica ediyoruz ve ilgi ve anlayışınız için teşekkür ederiz diyor. Gördüğünüz gibi bu ızgara alanları yasak. Yani burada mangal yapamıyoruz. E, tabii e, sadece bunları kullanmak da yeterli değil. Aynı zamanda dışarıdan da mangal getirip yapamıyorsunuz. E, ileride birkaç not daha var. Onlara da bakalım. E, evet bu notta oradakinin aynısı. Yukarıdakinin aynısı. Bir de içeride bir not var. O içerideki notu da incelemek e, istiyoruz. Oradaki nota doğru bir yönelelim. Ne yazıyormuş oradaki notta? Evet, diyor ki Vorsicht, dikkat edin diyor. Eichen Prozessionsspinner, Raupen, Nester und Brennhaare nicht berühren, Allergiegefahr. Yani meşe e, güvesi varmış. E, tırtıllara ve yuvalarına dikkat edin, dokunmayın diyor. Alerji tehlikesi var diyor. Evet, e, gördüğünüz gibi barbekü alanları kapalı ama diğer alanlar açık. İnsanlar da yok yani, çok fazla e, katılım yok. Normalde burada çok fazla insan olurdu yani. Şu an Tafelladen'in önündeyiz. Bakın hijyen kurallarına uyun diyor ve burada genelde sıra oluyor. İnsanlar sırada bekliyor ve sıra beklerken kimin nerede bekleyeceğine dair bir buçuk metrelik bölümler mevcut. Gene bitte Mundschutz tragen, yani lütfen maskenizi takın diyor ve içeride de belli bir sayıda insan olabiliyor sadece. Flohbox bit kutusu, pire kutusu demek. Burası bir ikinci el mağazası. Bakın mağazaya girer girmez ilk karşılayan şey bizi lütfen maskenizi takınız ve elinizi dezenfekte ediniz cümleleri bizi karşılamakta. Şimdi bir bankaya giriş yapıyoruz. Bitte beachten Sie unsere Hinweise. Maximal sechs Personen in der Filiale. Yani uyarılarımıza dikkat edin ve şubede altı kişiden fazla olmasın diyor. İçeriye girdiğimiz zaman içerideki uyarıdaysa Liebe Kunden, bitte beachten Sie, dass aufgrund des Coronavirus sich nicht mehr als acht Personen in der Schalterhalle aufhalten dürfen. Yani sevgili müşterilerimiz, koronavirüsü nedeniyle e, gişelerde sekiz kişiden fazla kişiye izin verilmemektedir manasında bir cümleyle karşılaşmış oluyoruz. Şimdi bizim bulunduğumuz şehirdeki futbol kulübünün antrenman sahasına giriş yerindeyiz. Burada bir sürü uyarı levhası mevcut. Ben bu uyarı levhalarını tek tek sizin için fotoğraflıyorum şu anda ve Bunları birlikte yakından e, tahlil edeceğiz şimdi. İlk resimde "Bitte mindestens zwei Meter Abstand zwischen den anwesenden Personen einhalten", yani lütfen mevcut kişiler arasında en az iki metre mesafe bırakın şeklinde bir tabelayı görüyoruz. İkinci resmimizde "Wir empfehlen, das Vereinsgelände mit entsprechender Maske zu betreten", yani kulüp alanına uygun maskeyle girmenizi tavsiye ediyoruz diyor. Und ve yine tavsiye ediyoruz neyi? Diese erst während des Trainings, yani antrenman sırasında bei genügend Abstand abzulegen, yeterli Abstand, yeterli bir mesafe varsa çıkartmanızı tavsiye ediyoruz diyor. Yani kulüp alanına uygun maskeyle girmenizi ve yeterli mesafe olması koşuluyla sadece antrenman sırasında maskenizi çıkarmanızı öneririz diyorlar. Üçüncü resimde ise Gruppensammlungen über fünf Personen vermeiden. Yani beş kişiden fazla grup toplantılarından kaçının. Wenn möglich Trainingsgruppe beibehalten ve mümkünse eğitim grubunuzu koruyun. Antrenman grubunuzu koruyun. Yani değiştirmeyin. Yani bir gruptan diğer gruba geçmeyin deniyor. Üçüncü resimde Hygiene und Desinfektionsregeln rund um das Training bitte konsequent einhalten. Yani lütfen eğitimle ilgili hijyen ve dezenfeksiyon kurallarına kesinlikle uyun denilmekte. Üçüncü uyarıda ise Sport und Bewegung kontaktfrei durchführen, temassız spor ve egzersiz yapın deniyor. Yani temas olmadan nasıl spor yapılacak, egzersiz yapılacak, antrenman yapılacak, o da ayrı bir konu ama bu şekilde bir uyarı var. Der Zutritt für Zuschauer ist bis auf weiteres untersagt. Yani izleyiciler için giriş, erişim bir sonraki duyuruya kadar yasaktır şeklinde izleyiciler yasaklanmış durumda. Soyunma odası ve duşların önünde ise şöyle bir uyarı var. Umkleiden und Duschen bleiben vorerst geschlossen. Soyunma odaları ve duşlar şimdilik kapalı deniyor. Altta ise bitte immer nur eine Person. Lütfen her seferde sadece bir kişi, yani tuvaletlerde normalde birkaç kişi girilebiliyor. Çoklu tuvalet. Ama burada bu korona döneminde sadece şimdilik bir kişi kullanabilir şeklinde bir uyarı asılmış. Bu resimde de Stadtgarten, yani şehir bahçesi var. Orada bulunan bir asansörden çektim bu resmi. Maksimum zwei Personen gleichzeitig im Aufzug, yani asansörde aynı anda iki kişi olabilir deniyor. Ve Mundschutzpflicht im Aufzug, yani asansörde maske zorunlu olduğu belirtilmiş oluyor. Bitte Mund und Nase bedecken. Bu uyarıyı da birçok yerde görebiliyorsunuz. Lütfen ağzınızı ve burnunuzu kapatın denilmekte. Yine birçok yerde karşılaşabileceğimiz bir tabela da Eintritt nur mit Mundschutz, yani sadece yüz maskesiyle giriş yapılabilir şeklinde bir uyarı levhası ve Bitte halten Sie Abstand, lütfen mesafeye uyun şeklinde söylenmiş. iki metre olduğunda belirtmişler orada. Bu levhayı da birçok yerde görebiliyoruz. Bizim bulunduğumuz şehrin infosunda bilet Satış bölümü burası, hem de aynı zamanda bilgi alma bölümü. Buranın kapısında da bakın Tragen von Mund Nasen Bedeckung erforderlich, yani ağız ve burunun kapanması, örtülmesi zorunludur, gereklidir şeklinde bir levha asılmış. İkinci el mağaza girişinde ise iki tane levha görüyoruz. Bakın Bitte Mund und Nase bedecken, yani lütfen ağzınızı ve burnunuzu kapatın ve Hände desinfizieren, yani ellerinizi dezenfekte edin şeklinde bir levha uyarısı asmışlar. Banka girişinde ise Bitte beachten Sie unsere Hinweise. E, lütfen uyarılara dikkat edin. Maximal sechs Personen in der Filiale, en fazla altı kişi şubede bulunabilir şeklinde bir uyarı asılmış. Kütüphanede ise bakın Bitte Abstand halten, yani lütfen mesafenizi koruyun gibi her yerde olan şey kütüphanede de asılmış. Kütüphane gibi yerlere girdiğinizde aynı zamanda sizin isminizi ve giriş saatinizi alıyorlar. Böylelikle o durumda, o tarihte, o saatte bir korona vakası gerçekleşirse sizi uyarıyorlar. Birçok alışveriş mağazasında da uyarılar mevcut. Bakın burada da görüyorsunuz. Zu Ihrer Sicherheit, yani güvenliğiniz için deniyor. Sonra Abstand halten, lütfen mesafenizi koruyun. Maximal vier Personen ve bu mağazaya dört kişi girebilirmiş. Yani mağazaların sayıları değişiyor çünkü mağaza küçükse giriş sayısı ikiye bile düşebiliyor. Mağaza büyükse sekize kadar çıkabiliyor. Burada da Deutsches Rotes Kreuz'un, yani Alman Kızılhaç'ının yapmış olduğu bir uyarı afişini görmekteyiz. Der beste Schutz bist du, yani en iyi koruma sensin, sen en iyi korumasın şeklinde bir cümleyle başlamış. Hände waschen, ellerinizi yıkayın. Hände desinfizieren, ellerinizi dezenfekte edin. Nicht ins Gesicht fassen, yüzünüze dokunmayın. Einmal Taschentücher verwenden, tek kullanımlık mendil kullanın. Niese Etikette beachten, yani hapşırma kuralları diyelim. Hapşırma kurallarına dikkat edin. Handy Display reinigen und desinfizieren, cep telefonunu ekranınızı temizleyin ve dezenfekte edin şeklinde bir cümle geçmekte. Vielen Dank für Ihre Interesse und Aufmerksamkeit. Dikkatiniz ve ilginiz için teşekkür ediyorum.
Dersimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Dersimiz sona erdi. Umarım istifadeli bir ders olmuştur. Bir dahaki derste görüşünceye kadar sağlıcakla kalın.